Bu da Yiğit Efe.
Evet aga.
Arkadaşlar kanala abone olun. Şimdi korku evi yapacağız arkadaşlar. Ve saat bir. Çok korkuyoruz.
Ben kapıyı şöyle şey yapıp da açalım.
Evet, arkadaşlar şimdi saat bir arkadaşlar.
Dur bekle bekle.
Saat bir arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Korku evi gibi.
Merhaba arkadaşlar. Hem de Ömer var. Ben ilk defa arkadaşım.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum.
Arkadaşlar korku evindeyiz. Oha bir alt kat daha var.
Bu ne lan? O da bunu.
Oğlum.
Plaka. <laughs> Plaka yağlı bir.
Oha.
Plaka yağlı bir.
Arkadaşlar kapı açılıyor mu kapı? Ne var içeride? Aga, aga ışık var mı içeride acaba? Çok merak ediyorum ne var?
Dur.
Aga yok.
Ben benimkisi azıcık giriyor benimkisi.
Korku evindeyiz abi. Evet arkadaşlar.
Benimkisi tam giremiyor.
Lan kapatamıyorsun.
Gel gel.
Ha tamam.
Gel. Aşağı in.
Burası açılıyor mu içeri?
Abi iyi akşamlar. İyi akşamlar.
Aga, aga ben korkuyorum buraya girmeye.
Senin bir oğlan var. Benim oğlan.
Gel lan anca beraber. Bunu, bunu
Backrooms! Bak sapsarı oldu her yer.
Evet.
Backrooms arkadaşlar.
Backrooms'tayız arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar aslında bizim hikayemiz Backrooms'a düştük. Şu anda Backrooms'a sıkıştık.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bura korku evi değil. Arkadaşlar burası ama Backrooms değişik bir yer. Nasıl Backrooms bunu anlamıyorum.
Evet ben de.
Aga burada yaratıklar var.
Ses geliyor mu? Kendi sesimle yapıyorum.
Alt kat var, alt kat var.
Alt kattan geldi herhalde.
Oynuyorsa arkadaş oynasın. Yani kötülüğe gerek yok. Yani bugün ağız ağza yaşıyoruz yani.
Ben yapmadım, ben yapmadım.
Ben de yapmadım.
Gerçekten.
Yani şeye gerek yok.
Aga bir şey var burada.